Merhaba, ben Ülker Balcı. Videomun sosyal medyada yayınlanmasına izin veriyorum. Bugün sizlerle Nefes 21'den önceki ben ve Nefes 21'den sonraki, bu eğitimden sonraki benle ilgili biraz sohbet edeceğiz. Evet, Nefes 21'den önceki ben geçmiş odaklı ve gelecek odaklı yaşayan biriydim. Geçmişe çok fazla takılır, hayatımı geçmişin içinde mahvederdim. Gelecek endişesiyle de o kadar çok endişe duyardım ki bu endişeler benim yaşadığım ana odaklanmamı, yaşadığım andaki güzellikleri görmeme engel olurdu. Evet, Nefes 21 ile ben geçmiş odaklı olmaktan ve geleceğe çok fazla takılmaktan kurtulma yolundayım. Onun da öğrencisiyim. Şimdilerde vücudum bir yerlere işaret veriyor. Diyorum ki bu işaret sana yine gelecek endişesi yaşıyorsun. Ve bu gelecek endişeni şifalandır. Şifalandırdığım an ana dönüyorum. Nefes 21'den önce insanları affetmeyi bilmediğimi fark ettim. Affettiğimi zannediyordum. Sosyal medyada gelişim videolarını izliyor. Onlarla çalışmalar yapma çalışıyordum. Fakat bunlar yeterli olmadığını fark ettim. Şimdi bize verilen ödevlerle ve onların tekrarlarıyla hayatımızda bunları bir düstur haline getirmeye başladıkça affetmenin yollarını öğrendim. Affediyorum. Helalleşmek. Helalleşmeyi de bilmiyormuşuz. Hakkımı helal ettim demekle helalleşilmiyor. Evet, hakkımızı tabii ki helal edeceğiz. Hakkımızı helal ederken gerçekten affederek kendimi ve yaşadıklarımı affederek helalleşmeyi öğrendim.
Bu da benim sırtımdaki yüklerden kurtulmama vesile oldu. Zaman zaman sırtlarımda ağrı olduğunda diyorum ki Ülker, ne oldu? Bir yerde yine arıza çıkarttın. Hadi bakalım, bul onları. Şu sırt ağrındaki ağrılarından, sırtındaki yüklerden kurtul. Akraba günümüz var. Ara ara akraba günlerine katılıyorum. Katılmaya çalışıyorum. Daha önce hep fotoğraf çekerler. Daha önceki fotoğraflarımda hep böyle çökük, bezgin bir Ülker. En sonki akraba günümdeki fotoğrafıma baktığım zaman inanamadım. Ben dik oturmayı, dik durabilmeyi öğrenmişim. Sırtımdaki yükler gittikçe benim oturuşum da değişmiş. O kadar mutlu oldum ki hayat insanın yüklerle yaşaması kadar, yani uzun bir zaman değil. Bu yüklerden kurtulmak zorundayız. Ve bu yüklerden kurtulmayı bana siz öğrettiniz. Evet, öğrendiğim konulardan bir tanesi de karşı tarafı dinlemek. Eşim yıllarca bana beni dinle, dinlemiyorsun beni derdi. Ama ben öyle mi? Ben zihnimden geçenleri kurar, o konuşurken, sonra da konuşmanın ortasında zihnimden geçenleri dökerdim. Sonrası tabii ki güzel yerlere gitmezdi. Artık eşim de çok mutlu. Eşim de rahat. Benim değişimim ona da faydası oldu. Ben değiştikçe yuvamızdaki huzur arttı. Çocuklarımı dinlemeyi öğrendim. Çocuklarımdan öğrenebileceklerimi alabilmeyi öğrendim. Onlarla konuşup birlikte hareket edebilmeyi öğrendim. Ve daha önceleri etrafımdaki insanlarla konuşurken öfkeyle konuştuğumu şimdi şimdi fark ediyorum. Ve kendimi haklı da olsam karşı tarafa bağırarak konuştuğum için haksız duruma düşerdim. Ve haksız duruma düştüğüm zaman da yine döner kendime kızardım. Şimdi artık karşı tarafı dinleyip ön yargısız, eğer zihnim konuşuyorsa o anda derin bir nefes alıp Yavaşça bırakıp zihnimi susturmayı öğrendim. Zihnim sustukça alan genişledi. Ne yapabilirim? Nasıl yapabilirim'i fark ettim. Ne yapabilirim hayatımda? Eğer bu çalışmalardan önce vefat etmiş olsaydım, anlarımı yaşayamadan insanlara, onlara eziyet ederek hayatımı zevksiz bir halde yaşamış ve arkamdan da çok fazla belki de iyi insandı diyecek insanların olmadığı bir insan olarak vefat etmiş olabilirdim. Kötü bir insan mıydım? Hayır. Kötü bir insan değildim. Ama kendime yaptığım eziyet en büyük eziyetti. Hep kendimi aşağı çekerdim. Bu çalışmalardan önce özgüvenim çok düşüktü. Frekanslar dersini yaparken frekanslarımın ne kadar düşük olduğunu, beni düşüren frekansları buldukça, onlarla ilgili çalışmaları yaptıkça fark etmeden özgüvenimin yükseldiğini ve artık karşı tarafa güvenimi fark ettirebildiğimi de fark ettim. Evet, fark etmek çok güzel. Farkındalıklarımı yazdığım bir defterim oldu. Farkındalıklarımı yazdığım defterimden ayrı ara ara ses kaydı. Ses kaydına çok fazla belki önem veremedim. Fakat ara ara ses kaydı aldım. Rüyalarımı yazdığım bir defterim oldu. Bunları ara ara baktıkça mesajları almaya çalışıyorum. Hayatıma gelen insanların bana verdiği mesajları anlamaya başladım. Daha önceleri hayal kurabilen bir insan değildim. Hayal kurmaktan çok uzak yaşıyordum. Ve etrafıma da hayal kuramayan insanlar geliyordu. Şimdi anlıyorum ki o insanları çekim yasasıyla ben çekmişim. Bana aynalık yapmaları için. Ama anlayamadığım için hayatımı aynı şekilde devam ettirip gitmişim. Evet. Etrafımdaki insanlara güzellikleri yansıtabilmeyi, öğrendiklerimi onlarla paylaştığım zamanlarda ya hadi şu eğitimi bitir de bize de bir faydan olsun diyen insanlar etrafımda olmaya başladı. Bazen belki de özgüvenim dedim ya yükseldiği için ağzı açık tabiri caizse anlattıklarımı ağzı açık dinleyen insanlar olmaya başladı.
Artık etrafımda ben konuşurken beni dinleyen insanlar var. Artık görülüyorum. Artık duyuluyorum. Duyulmayı, görülmeyi bu akademiyle öğrendim. Ben hayal kurmayı, hedef oluşturabilmeyi ve hedeflere nasıl yürüneceğini sizlerle öğrendim. Küçük küçük adımlarla başladım. Başla. Evet, başlamak. Adım atmaya başladığınızda ileriye doğru adımlarınız daha artıyor. Ben eskiden şu anda aklıma geldi. Hani iki ileri bir geri derler ya, aynı o şekildeydim. Hayatıma güzelliği bir çekiyordum. Bir de kendimi geriye doğru çekip o güzellikle mahvediyordum. Hiçbir şeyi düzgün yapamıyordum. Yani baktığım zaman iki adım ileri yürüdüysem bir adım geri yürüyünce insan ne kadar yürüyebilir ki? Belki de ben bir atıp iki geri atıyordum. Bir öne iki geriye. Benim adımlarım böyleydi. Şimdi geri adım atmaktansa ufak ufak küçük küçük adımlarla hedeflerime doğru, hayallerime doğru yürüyorum. Hayal kurabilmeyi etrafıma öğretmeye başladım. İnsanlarla daha güzel şekilde diyalog kurabilmeye başladım. Nefes 21'den önceki ben değil, sonraki ben olarak hayatımı daha güzel bir şekilde yaşamaya başladım. Etrafıma hem öğrenci olup hem de öğretmen olup bir şeyler, bir ışık saçabilme yolcusuyum. Tekamül yolculuğumun ne olduğunu öğrendim. Hayat amacımı, kim olduğumu kendime sora sora öğrendim. Öğreniyorum. Öğrendim diyemem. Öğrendim dediğim an zaten ben bitmişimdir. Öğrenciliğim devam ediyor. Ama bu akademinin bana sağladığı faydalar bunlar.
Değişim. Evet, insan değişirse dünya değişir. Bana bu değişimi başlatan ve hayatımda fark etmem gerekenleri fark ettiren Nefes21 Akademi. İyi ki varsın. Bülent Hocam, Nefes21 hocaları, tek tek hepiniz çok değerlisiniz. Çalışan arkadaşlarımız, hepiniz çok değerlisiniz. Hepiniz çok güzelsiniz. Etrafınıza saçtığınız güzelliklerle bizler de güzel olmayı öğrendik, öğreniyoruz. Ve etrafımıza güzellikler saçmayı öğreniyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki varım. İyi ki varım demeyi de öğrendim bakın. Kendimi sevmeyi öğrendim. Kendimi affetmeyi öğrendim. Kendime değer vermeyi öğrendim. Değer verirseniz değer veriliyorsunuz. Seviyorsanız seviliyorsunuz. Bunları hepsini sizlerden öğrendim ve sizler sayesinde başardım. Sizleri çok seviyorum ve kendimi de çok seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Daha başka videolarda da inşallah görüşebilmek ümidiyle.